Knight Online Hanem kanalının Priest serisindeki seksen dokuzuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, umarım keyifler yerindedir. Bu video takdir edersiniz ki bir önceki bölümlere nazaran daha hızlı geldi. üç günde ikinci videoyu atmış oluyoruz. üç gün boyunca şehir dışında olacağımdan sebep bir sonraki video birazcık gecikecek ve yayınlarımız da üç gün sonra devam edecek. Ben sizi yeni bölüm için daha fazla bekletmeyeyim. Bakalım bu deli Priest'in başına bu bölüm neler gelmiş hep birlikte izleyelim. O zaman hepinize şimdiden keyifli seyirler. Yeni bölüme tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümümüzün açılışını güzel bir elit farm ile yapmak istiyorum. Fakat şu an sabah saatleri olmasına rağmen çok ciddi bir P K dönüyor. Yani sürekli tovuna gönderiliyoruz. Yandaki arkadaşımızla ittifak olduk abi. Birisi gelirse göndermeye çalışıyoruz ama gücümüzün yettiğince tabii. İki tane raptor alana kadar slotta kalmak istiyorum. İlk busumuzu aldığımıza dair videoya girmek istemiştim. Şuradan drop'unu göstereyim. Bir tane talisman upgrade item, iki tane de reduce kağıdımız var. Reduce kağıtları zaten değersiz. Talismanları da göstermeyeceğim. Yine bus ve raptorlardan devam edeceğim. Bilginiz olsun. Bu arada besleri de göstermeyeceğim. Talismanla besin fiyatı zaten aynı. O yüzden bus ve raptor droplarında inşallah arkadaşlar bizi rahat bırakırlarsa görüşürüz efendim. Kaydı kapattıktan üç beş mob sonra raptorumuzu alıyoruz. Çok hızlı geldi. Vallahi beklemiyordum. Ne yalan söyleyeyim. Bir anda farm on beş on altı M oldu. Çok güzel maşallah. S V S C'miz bitti bu arada. P K'lar, J R'ler vesaire derken çok fazla S V S C harcıyoruz. Tabi farmlar da dahil. O yüzden bir S V almıştık. Dur atladık. üç dakikası kalmış. on yedi dakikada on altı on yedi M hayırlı olsun diyebiliriz. Bu üç dakikadan sonra muhtemelen S V'siz devam edeceğiz. Hakkımızda hayırlısı bakalım. Paramız da kalmadı tabi. Bütün paramızı çünkü Draki'ye verdik. Ama iyi de yaptık vallahi, ne yalan söyleyeyim. Çok mutluyum. Evet, bir Raptor bir busla devam edebiliriz. Farm'a kısacık bir mola vermek durumunda kaldık arkadaşlar. Çünkü çok fazla P K döndü C Z'de. Ben de bir süre dinlendim, kaçamak yaptım. Şimdi sabah J R'sinden çıktık. Uzun zamandır girmiyordum. İyi oldu. Silver Gem sırası bizdeydi fakat arkadaşlar erkenden geldi. O yüzden devayı kesemedik. P K attık. P K'da kazandık. Oyundan falan atmasın diye mecburen kayıt almadım. Zaten çok böyle aman aman iyi bir P K döndüğü söylenemez. Çünkü arkadaşlar çok fazla direnemediler. Bu arada ben üzerimden bir talisman bir de buz sattım. Mecburen S V S C çektim. Çünkü S V S C'siz hakikaten C Z'de gezilmiyor. O yüzden mecburen almam gerekiyordu. Bir em paramız var. Birazcık pazar kuracağım ama şu sabah dokuz boss turuna bir geçelim bakalım. Ben normalde gündüz pazar kurmuştum. Ne var ne yok satılmış demek isterdim ama bir iki bir şey kalmıştı. Onları da tekrar pazara koymuştum. Pazarın sonucunu göstermek istiyordum. Aradan yarım saat kırk dakika geçti geçmedi. Elektrik gitmiş gelmiş ama her şeyin satıldığını görebilirsiniz zaten üstümüzdeki paradan. yetmiş em paramız var. Bu paranın yirmi dört emi yanlış değilsem boro payı olarak geldi. Bilginiz olsun. Onun dışında akşam yedi B D V'si kazandık. Kill görevlerimizi yaptık. Şimdi de akşam J R'sinden çıktık. Burayı da kazandık. Ekibimizin eline sağlık. Bazı durumlarda özet geçmek durumunda kalıyorum. Videoya giremiyorum. Anlık işim çıkıyor vesaire. Sadece pazar sonucunu gösteremediğim için biraz modum düştü ama onu da zaten biliyorsunuz. Raptor mesela on üç M'e gitti. Boostlar iki M'e falan gitti. Bu şekilde devam ediyoruz. Neyse. Şimdi ben birazcık farm atmayı deneyeceğim C Z'de. Bakalım bir boş slot kovalayalım.
Elite Plate slotunda farm'a başladık. iki slot döndük. Bir tane bus aldık abi. Devam ediyoruz bakalım. S V S C'yi basalı ne kadar olmuş? yirmi üç dakika. İkinci busumuz da geldi. Peşine bir tane immune kağıdı geldi. Güzel, hareketli gidiyoruz. Raptor yakın gibi hissediyorum. Üçüncü busumuzu da aldık ama hala Raptor drop'unu görebilmiş değiliz. Toplamda bir buçuk saat döndük. Tabi bu bir buçuk saatin en az yirmi yirmi beş dakikası sürekli town'a git gelle geçti. Bayağı P K döndüğü için. Dördüncü S V S C'yi bastık. Bunu bitirene kadar buradayız. Raptor alamazsak defolup gideceğiz slottan abi. Böyle olmayacak galiba. Bugün atmıyor slot. Farmımız maalesef çok iyi geçmedi. Bu sefer Raptorsuz kapattık. Ama bunda en büyük rol oynayan etken maalesef sürekli bizi town'a göndermeleriydi. Farmı bitirip Drakilere geçtik. Herhangi bir drop alamadık maalesef. Hatta ben görevleri teslim etmeyi unutmuşum. Hemen onları bir teslim edeyim. Çünkü yedi dakika sonra sıfırlanacak. Drakilerden sıfır drop. B D W'yi kazandık. Karşıda priest yoktu. O yüzden kayıt almadım. Canlı yayındaydık. Onun dışında F T'ye girdik. Bunlardan toplam iki tane mavi kutu alıp ayrıldık. F T'den sonra şöyle bir bowl'u turlayayım dedim ama her yer Karus kaynıyor. Şu an oyunda Karus yok. Karuslar eziliyor diyen arkadaşlar artık yani tekrar bir düşünseler mi? Çünkü gerçekten adım atacak yer yok Karus'tan. Neyse, polemik yaratmayayım. Şimdi biraz önce bir pazarın başındaydık. Siz de gördünüz, arkadaş bir M'den fabrik kurmuş. Ben bir delilik yapacağım bununla ilgili. yirmi tane fabrik alacağım. Toplam bize yirmi M'e mal olacak. Bu upgrade'i bayağıdır denemek istiyordum. Ama şöyle bir elli yüz tane biriktirip yapmayı planlamıştım. Sonrasında planlarımız suya düşmüştü. Biraz mantıksız olacağını karar vermiştik ama içimden geldi, bir deneyelim bakalım. En kötü ihtimalle bugünkü J R'yi kaybetmiş gibi sayabiliriz kendimizi. Çünkü en fazla bizden gidecek para yirmi M olacak. yirmi M de benim gözüme batmıyor açıkçası şu anda. Ben bu upgrade'i denemek istiyorum. Ben bunları toplayayım. Üstümde toplam yirmi tane fabrika oluşsun. Sonra tekrar kayda girerim. Hiç parçaları önemsemeden yirmi tane fabrika aldım. Çoğu kolluk gibi gözüküyor. yirmi tane de kağıt aldım. Buradan en azından bir tane artı sekiz çıkartmak istiyorum. Olur da bir tane bile basabilirsek zaten yirmi M. O yüzden zararımız bile olmayacak. Birden fazla çıkarsa birden sonra her gelen yanına kar kalacak. Deneyelim o zaman. Ben buraları hızlandırırım. Olur da artı sekiz basarsak yavaşlatırım. Evet, ilk artı sekizimiz geldi arkadaşlar. Fabrik donluk çok güzel. Şu an fitiz. Kafa kafaya. Olur da şu beş parçadan bir tane daha sekiz çıkartabilirsek kar etmiş olacağız. Vallahi bir an ümidi kesiyordum, ne yalan söyleyeyim ama çok şükür bir tane geçirmeyi başardık. İnşallah bir tane daha alırız. Deneyelim bakalım şansımızı.
Ve arkasına bir sekiz daha geçiyor. İnanılır gibi değil. Bak şimdi ben sana ne diyeyim. Şu an yirmi M kârdayız. Gerçekten ben şok. Ya hakikaten ben şok abi. İki tane artı sekiz peş peşe. Böyle bir şey olamaz. İyi ki denemişiz. Çok kafamı kurcalayan bir upgrade'ti. Daha önce de söylediğim gibi çok düşünmüştüm. Hep vazgeçmiştim. Keşke daha önce deneseymişim valla. yirmi tane de iki tane. Daha doğrusu daha yirmiye de tamamlamadık ama muhtemelen bunlar geçmeyecektir. Şansımı denemek istiyorum yine de. Bir sürpriz gelişme yaşanıp bir tane daha sekiz çıkarsa var ya üf diyorum ama çıkmayacak biliyorum. Tamam herhalde ya, bu da geçmeyecek. Bizim için karlı bir upgrade'ti. Elimize sağlık diyelim. Bunu da gönderdik abi. Geçtin mi? Tabii ki geçmedi. Tamam süper. Kar ederek bitirdiğimiz bir upgrade daha. Bayağıdır upgrade yapmıyordum. Vallahi keyfim yerine geldi. Şimdi bunları yirmi M'den pazara koyacağım. Daha doğrusu vergi hesaplamasını yapacağım. Ona göre koyacağım pazara. Bankamızda da satılması gereken bir iki itemimiz var. Şöyle göstereyim. Bir tane Old Drake Supply Box'ımız vardı. Arkadaşımız aşağıdan flute geçiyordu. sekiz nokta altı M'e alınır diye. Ben de pazar fiyatlarına baktım. dokuz M'de. Zaten vergiyi düşünce aşağı yukarı sekiz yedi yüz sekiz sekiz yüz gibi bir şey gelecek üstümüze. Hiç yorulmadım. Doğrudan trade üzerinden teslim ettim. Zaten kendisi de bizleri sıkı takip eden bir dostumuzmuş. O yüzden gözü kapalı trade üzerinden sattım. Şimdi bunları da üstüme alayım. Bugünlük farm yapmama çok aman aman gerek kalmadı sanki. Şunları bir pazara atalım bakalım. Birkaç saat sonra görüşürüz. Upgrade'den hemen sonra pazarımızı kurduk. Her şey satılmış üzerimizdeki. Gördüğünüz gibi fabriklerde yirmi M üç yüz küsüre gitmiş. Güzel ve karlı bir upgrade oldu bizim için. Üzerimizde biriken para neredeyse bir buçuk G B. Şöyle bakıyorum bankaya ama satılacak edilecek herhangi bir şey yok gibi. Tamam. Şimdi bizim bir G B ihtiyacımız var. Bu arada ben dünkü çarktan söylemeyi unuttum. Dünkü çarktan bir tane War Premium aldım abi, yedi günlük. Switch Premium beni çok sıkıştırıyordu. Artık sıkıştıramayacak çünkü önümüzdeki ay, yani önümüzdeki ay demeyeyim de dört gün sonra bunu kırdırıp kullanacağız. Sonra Switch Pre parası biriktireceğiz. Daha keyifli olacak böylesi. D C Premium olmadığı için de birkaç gün farm atmayı veririz. Ne olacak? Önemli değil. Tamam o zaman ben hızlıca geçeyim. C Z kill görevlerimi bitireyim. Sonra da bir yerlerde farm atmaya çalışırız artık. Kill görevlerimizi henüz tamamlayamadım. Birazdan tamamlayacağız inşallah. Bir fırsat bulup Elite Plate slotuna gideyim dedim. Bir tane Raptor attı slottan. Şurada da bir tane Talisman Upgrade item'ımız var. Bunların dışında bir de Manes etkinliğine girdik abi. Şöyle göstereyim. on tane Manes Orb aldık. Toplamda altmış beş tane birikti. Yani iki haftalık V I P K alabileceğiz. Birazcık ağaçlarda takıldık. Tabii ben sadece orada geziyordum. Arkadaş takılıyordu. Bir tane weapon kağıdı gelmiş üstüme, onu kendisine teslim ederim. Konuşurken ben nerelere gelmişim farkında bile değilim. Tomna Team Kill görevlerimizi yapalım, sonra devam edelim. Raptor artı Talisman toplamda on dört M falan yapıyor herhalde. Güzel, devam. Günler sonra Boro Farm'ındayız klanımızla beraber. Saat ikiyi kırk yedi geçiyor. Yani on yedi dakikada ilk drop'umuz hayırlı olsun ve en değerlisi abi Dragon Bot aldık. Maşallah böyle devam edelim inşallah. Boro Farm'ımız tek dropla noktalandı. Bu arada ben geçen gün bir Boro Farm'ına daha gidebilmiştim. Ama bu sırada arka planda edit yapıyordum. Discord'da bile değildim. O gün bir tane drop atmış. Ben hiç atmadı zannediyordum. Dragon göğüslük atmış ve buradan sanırım payımıza bir yirmi dört yirmi beş M gibi bir şey düşüyor. Discord'da dağıtılacak payları yazdıklarında fark ettim orada bir tane drop'umuzun olduğunu. Allah'tan hem Dragon göğüslüğün K S C'si var ve paylamanın K S C'si var. Her ikisini de bir göstermek istiyorum size.
Tamamdır. K S C'leri de gördük. Bir süre pazardaydık. Gördüğünüz gibi üç beş bir şey satılmış. Üzerimize biriken para yüz altmış altı buçuk M. Şimdi B D V gelmiş, ona da tıklayalım abi. Karşısı boş mu gelir, dolu mu gelir bilemedim ama bir deneyelim şansımızı. Belki dolu gelir şansa kadar. Bunları tekrar bankaya attık. Farmımız da bu arada bir tane Dragon Bot'la sonuçlandı. Çünkü bizim serverda bir tane mage ekip var. Bu mage ekip önüne gelenden tek yiyen aşırı ama aşırı zayıf bir ekip. Bizimle ne dertleri var hiçbir fikrim yok. Fakat sürekli bizi gelip geniye de kesmeye çalışıyorlar. Zaten bir tek bunu becerebiliyorlar. Önüne gelenden tek yiyen bir ekip üç tane Atakır'a sürekli yatalak oldu. Çok fazla rahatsız ettiler. Zaten benim de işim çıktı. Dışarıya çıkmak zorundaydım. Daha fazla uğraşamadım. Bizde bir dertleri var ama hadi hayırlısı bakalım. Çözeceğiz, illa ki o da çözülür. Konuşarak anlaşmaktan yana olmuyorlar. Ben bir iki tanesine ulaştım. Yani komutçularıyla falan görüştüm. I Q'su biraz düşük olduğu için kendisiyle çok iyi anlaşamadık. O yüzden I Q'su yüksek insanlarla bundan sonra karşılaşmak ümidiyle diyerek serüvenimize kaldığımız yerden devam edelim. B D V'miz de boş gelirse doğrudan P K'ya geçeriz. B D V'de partimiz resmen ateş ediyor desem herhalde yeridir arkadaşlar. Bayağı sağlam bir partiyle beraberiz ve Mert abiyle yan yana çarpışıyoruz. Benim için büyük şeref. İyi ki denk gelmişiz. Şöyle iyi bir saldırı <laughs> gerçekleştiriyoruz tabiri caizse. Valla arkadaşları sıfıra karşı yeneceğiz herhalde. Şu ana kadar kill gelmedi onlardan. İyi, güzel gidiyoruz maşallah. Devam edelim bakalım. Tekrar bir geliyorlar ama bakalım parça parça düşüyorlar. Hemen bir kürüstü malis verelim ona. Gitti o, güzel. Hasan abiye bir tek aldım. Bizde bir iki üç warrior var bu arada. Bayağı sağlam ekip. Şu arkadaşı da malis dedik derken mage mi çekti onu? Galiba mage çekti. Tamam, teslim etti ve öldü. Sıkıntı yok. Bir ikili alsınlar. Gel bakayım sen böyle. Tek yiyen ekibin üyesi seni gel. Bir malis attık. Bir on K aldık. Düşmem ben, düşmem. Eskiden de onlar, geçin onu. Şöyle bir toplu A C vuralım. Go hell. Sana bir tek aldım. Alamadım. Şöyle bir C C kaldırdım. Bir on deneyeceğim. Aldım on. Scream yedik. Çok iyi. Kendime bir tekli kür aldım. Bir tekli onumu aldım. S V S C basmayacağım. Gerek yok. Beni düşüremezler zaten. Bir on daha çevirdim. Şöyle bir Quest kalkana geçelim. Çok warrior var karşıda. Şu arkadaş düşmüştü. Sana ben bir undi attım. A C'ni de attım. Bir on daha kaldırdım. Mareşal'e bir malis. O da gitti. Gitmedi. Magesi var. Mage avantajı ama skor alamıyorlar derken çıkıyorlar. Güzel. Karşıda altı kişi kaldı. Gidelim üstlerine bakalım. Bir S V alabilir miyiz acaba? Aa, bu arada Mahsun abi de bizdeymiş. Çok iyi. Biz resmen klan parti girmişiz ya. Çok iyi, çok iyi. Go to hell. Sana bir tekli kür aldım. Neydin abi sen? D B yememişsin. Malis yemişsin. Al sana bir A C. S V'miz de geldi. Koşalım üstlerine hemen. Z'den şöyle bir doldurduk. Malisli o. Gel buna vur gel. Gel buna vur. Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Ha? Tek yiyen ekibin tek üyesi. Gel buraya. Nick'e bak. Nick'te hayır yok ya. Şuna bir eko meko bir şey. Aha, Hasan abi tek atacak ona. Çat. İyi vurdu, iyi vurdu. Bir tane daha vur, gitti. Geçmiş olsun. Bütün ekip böyle. Tek yiyorlar. Harika. Kaç kişi karşısı? beş. Güzel. Öyle Geniye'deki adamı kesmek kolay. P K atan adamı kesin de görelim. Judge Dead. Sana bir malis. Ona yetişebilen var mı? Thor da yedi. Çok iyi. Mahsun abi sen de o. Varsa seksen at. O Thor'lu kürü gelmedi. Bir malis atayım ben ona. Kürüstü malisli. Şimdi geldi kürü. O da gidecek. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Çok iyisin. Bravo. Aa, çıkmış tek yiyen ekibin tek üyesi. Tüh ya. E biraz daha oynasaydık. Niye böyle yaptın ki şimdi? Neyse, biraz abilerini ağla da sonra bol bol görüşeceğiz zaten. Neyse, çok uzatmayayım bu muhabbeti. Ekibin zaten kim olduğunu anladınız, gördünüz. Daha fazla uzatmayacağım. B D V'mizde kazandık. Ekibimizin eline koluna sağlık.
B D W sonrası C Z'ye geçip kill görevlerimizin üçünü de tamamladık arkadaşlar. Çok güzel bir mage party ile Pers klanına buradan özel olarak teşekkür etmek istiyorum. Sonrasında P üçe geçip hemen pazar kurdum. Üzerimde üç tane mavi kutu vardı. Bunlar satılmış. iki tane Supply Box ve Fortified Sterling Silver Gemstone'lar kalmış. Bunlar nedense satılmıyor. Anlamadım gitti. Buy pazarlara bakacağım. Mantıklıysa atacağım. Gördüğünüz gibi Manes geldi. Bugün müsaitim. Manes'e de bir beraber girelim. Gerçi beraber girelim diyorum da ben muhtemelen yine berbat oynayacağım. Muhtemelen yine bunu kayda almayacağım. Bilginiz olsun. Şundan hemen gidip buy pazarlarına bir bakayım. Gerekirse buy pazarı atar öyle devam ederiz. Mert abi sağ olsun hemen yardımcı oldu. İki tane Old Supply Box'ımızı dokuz M yüz on bir karşılığında bir arkadaşımıza veriyoruz buy pazardan. Ben sell pazara dokuz M'e koymuştum. Satılmamıştı. Aynen öyle dokuz M sell'de dokuz yüz buy'da demiş. Şimdi şu Sterling'lere de bakalım. Yeni Silver Gem'lerde hemen yan tarafta dokuz dört yüz. Ben bunu dokuz dokuza koymuştum ama satılmadı. Daha fazla beklemek istemiyorum. Şu an üzerimize biriken para an itibariyle iki yüz yirmi M. Şuradaki Draki'yi kullanmak için yalnızca ve yalnızca otuz M'e ihtiyacımız var. Boro farmlarından alacağımız paylarla beraber artık takabileceğiz. Payları verecek arkadaş sanırım şu anda oyunda değil. Bir bakayım. Aynen oyunda değil. Paylarımızı alıp üzerimize iki yüz elli M aldığımızda artık Draki'mizi nihayet takabileceğiz. Ben sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Çok güzel. F T'mizden de mavi kutumuzu alıp ayrıldık abi. Ekibimizin eline koluna sağlık. Bugün kadro bayağı eksikti. Farklı farklı arkadaşlarla oynadık. Partimiz de yedi kişiydi. Ona rağmen mavi yine aldık çok şükür. Şimdi J R vakti abi. J R'yi yüzde yüz kazanmamız lazım. Çünkü Draki'yi takmak istiyorum artık. Ramak kaldı desem yeridir herhalde. Hemen hazırlığımızı yapalım. J R'ye kaçalım. Evet. Mükemmel ötesi bir J R P K'sının ardından kazanan biz olduk. İçeriden iki tane yeni Silver Gem'den aldık abi. Şunları yerine kaldıralım. Birazcık P K atacağız ama atmadan önce şu mavi kutuyu ben üstüme bir alayım. Şunları bir satalım. Paramızı bir iki yüz elli M'e tamamlayalım. Sonra da Draki'mizi artık takalım abi. Şimdi iki yüz elli M para biriktirdik. Ne var ne yok bay pazara dağıttık abi. Rest taşlarımıza kadar. Tam iki yüz elli M paramız var. Mert abimize teslim ediyoruz. Trade'i kabul ederse heh, etti. Abi şöyle iki yüz elli M'i kendisine teslim ediyorum. Desteği ve yardımı için çok teşekkür ediyorum. iki yüz elli M teslim edildi. Artık an itibariyle Draki'mizi şöyle gönül rahatlığıyla takabiliriz. Bu zamana kadar bizi idare eden Red Amulet'e de eyvallah diyebiliriz artık. Şifre istiyor. Neyse bunu bir ara ben şey yaparım. Silerim gider. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Vallahi çok keyifliyim. Çok mutluyum. Bundan sonraki hamlelerimizi tabii ki söyleyeceğim. E tabii hiç paramız kalmadı. Boro'dan payımız varmış. Onu bir teslim alalım. Birazcık cebimiz para görsün. Oh, yirmi dört M aldık. Süper. Tamam. Teşekkürler Bartucuğum. Çok teşekkür ediyorum. Çok çok sağ ol canım benim. Nihayet Draki'mize kavuştuktan sonra bir B D V'ye girdik. Maalesef karşısı boştu. F T'ye girip mavi kutumuzu aldığımızı görebilirsiniz. Üzerimizdeki para neredeyse bitti. Çünkü biraz alışveriş yaptık haliyle, küçülme topu vesaire. Bir de S V S C'miz bitmişti. Ona biraz masraf etmek durumunda kaldık. Şimdi abiler şöyle yapıyoruz. Ben birazcık C Z'ye çıkacağım. Bir bakalım bakalım nerede farm atabiliriz. Şansa kadar Elite Prey Suit'unu boş yakaladım abiler. Burada yine iki tane Raptor alana kadar hırsla devam edeceğiz. Bir yandan da tabi Kovulma korkusu içerisindeyim. Çünkü bayağı karus var buralarda. Geldik şöyle bir bakayım S V S C'nin süresine on bir dakika geçmiş. İlk busumuz hayırlı olsun. Nice buslar, nice raptorlar görmek dileğiyle. Artık drakimiz de var, çok damage yemiyoruz. Bir iki deneyen arkadaş oldu. Hatta kestik gönderdik. Umarım devamı gelmez. Biz de rahat rahat şurada iki raptor alana kadar farmımızı sürdürmeye devam ederiz. Devam edelim bakalım farma. S V S C'mizin bitmesine sekiz dakika kalmış. Yani yine bir on bir dakika mı geçmiş? Sanırım öyle bir şey. İkinci busumuzu da aldık, hayırlı olsun. Bundan önce bir tane de magic kağıdımız var. Hemen onu da şuradan gösterebilirim. Ne güzel slottan attığı her şeyi gösterebiliyoruz. Güzel bir slot. Umarım bu güzellikler bize Raptor olarak geri döner. Daha buradayız. Darlanmadık şimdiye kadar. Devam bakalım. Birinci S V S C'miz bitti. İkincisini bastık abi. sekiz oradan, üç oradan. Yine on bir dakika sonra üçüncü busumuz geliyor. Ben şunu yukarıda bırakmışım. Şöyle göstereyim. Üçüncü busumuz da geldi derken bir tane de talisman. Vallahi talismanın varlığını unutmuşum ben tamamen. üç bus bir talisman. Totalde burası yedi M yaptı. Bu arada sanırım söylemeyi unuttum. Slota geldiğimde yüz iki yüz K gibi bir param vardı yanlış değilsem. Çünkü üç yüz kadar pot almıştım. Çok para kalmayınca da neyse bu kadar yeter deyip C Z'ye çıkmıştım. Oradan hatırlıyorum. Birazdan nakit kasmaya devam ediyoruz. üç yüz K'lık da şu kağıdımız var. Devam bakalım. Bugün resmen buz şöleni yaşıyoruz arkadaşlar. S V S C'nin süresini göstereyim. Tam üç dakika sonra dördüncü busumuz da geldi. Birinci talismanı zaten az önce görmüştünüz. beş altı mob kestim. İkinciyi de attı. Toplam dört buz, iki tane talismanımız var. Tamam, güzel gidiyoruz eyvallah. on M kadar bir farm attık ama Raptor'da istiyoruz. Bu arada Raptor'ların fiyatını zaten bir iki sahne önce gördünüz. on üç M'de en son on M'lere kadar gerilemiş. Yavaş yavaş düşüyor gibi ama inşallah on M'in üstünde bir süre kalır. Attığımız farmın bir kıymeti olsun bari. Sola yapılabilecek en iyi farm slotundayız. Umarım alabiliriz. Devam. Yine aradan çok geçmeden arkadaşlar busu şurada görüyorsunuz. on yirmi mob kesmişizdir. Bir tane talisman, bir tane bus attı. beş bus, üç talismanımız var. Arkadaş artık bir Raptor atar mısın ya? Bir Raptor'u bir görelim artık, yeter. Tamam bus atıyorsun eyvallah güzel. Bunlar iyi şeyler ama e, Raptor at yahu. <laughs> Neyse devam bakalım. Henüz bir saatimiz tamamlanmadı arkadaşlar. Şuradan yine göstereyim. altıncı busumuz da hayırlı uğurlu olsun. Bir saatimizin tamamlanmasına on iki dakikamız var. kırk sekiz dakikada üç tane talisman, altı tane busla bus rekoru kırmış olabiliriz sanırım. Daha önce böyle bir farm atmadım ben bu slotta. kırk sekiz dakikada altı tane attığını hiç görmemiştim, ne yalan söyleyeyim. Pek hatırlamıyorum da aynı zamanda. Neyse çok bıdı bıdı yapmayayım. Her videoya girdiğimde uzun uzun konuşuyor gibi oluyorum. Drop geldikçe ben yine videoya girmeye devam edeceğim. İkinci S V S C'miz yani toplam bir saatimiz sona erdi abiler. Bir saatte çıkan dropları şuraya attım göstereyim. altı buz, bir magic, bir S T R kağıdı, dört talisman, bir bes. Şimdi üçüncü S V S C'ye bastım. Üzerinden on yedi dakika geçmiş. bir H P kağıdı, bir talisman, bir buz. Şu H P kağıdı ve talisman tek kutuda geldi bu arada. Bayağı şaşırdım. Daha önce başıma gelmemişti. Şuradan S T R kağıdı ve besi de göstereyim. Bunlar da peş peşe iki kutudan attım mesela. Tam diyorum slot hızlandı. Şimdi alacağız Raptor'u falan. Yok abi. Bugün Raptor atmıyor nedense. Hayır alamet değil pek ama şu buz sayısı bir olur da on bire on ikiye falan yükselirse salma ihtimalim var slotu. Üzer yani beni Raptor görmemek. Çok fazla darlanmıyorum ama dur bakalım hayırlısı. Devam.
Oh abi vallahi nihayet ya. Nihayet bir buçuk saat bitti, daha yeni atıyor Raptor'u. Şimdi gaza geldim işte. Son yarım saatimizde başlatalım. Yani anlayacağınız toplam iki saat döneceğim burayı. Raptor öncesi gelen droplar H P kağıdı, talisman, buz, magic kağıdı. Şimdi de güzel güzel tatlı tatlı bir Raptor'umuzu aldık abi. Bir buçuk saatin sonunda da almış olsak insanı malumunuz biraz gaza getiriyor. Hatta ve hatta uykusunu açıyor. Şu yarım saati de bitirelim. Attı atmadı hiç önemli değil. Doğrudan slotu terk edeceğim. Sabah jeresine kadar dinlenmek istiyorum. Büyük ihtimalle sabah jeresine katılacağım bu arada. Büyük ihtimalle diyorum çünkü dün de katılacaktım ben aslında. Biz sabah altı buçuğa kadar şu an partide bulunan Celti dostumuzla Evil Wizard döndük. İnanır mısınız bir tane bile drop atmadı. Saat sabah altı buçuğa geliyordu. Benim artık yavaş yavaş pilim bitti. Dedim abi ben biraz dinleneyim, J R'ye geçerim falan. Ben nereden uyumuşsam abi öyle bir uyumuşum ki <laughs> yani kimseye dokunmamış bana evde. Uyandığımda saat işte öğlen saatleriydi. Zaten B D B'ye falan girmiştim vesaire. O yüzden büyük ihtimalle diyorum yani. Elimden geldiğince J R'lere katılmaya çalışıyorum. Yine bu sabah yine de katılmaya çalışacağım ama dur bakalım, hadi hayırlısı. Yes be abi. Yes be abi. İkinci saatimizi bitirmeye on altı dakikamız kala bir tane daha Raptor alıyoruz. Raptor haricinde bir tane de talisman upgrade item gelmişti. İkinci saatimiz benim bayağı neşelendirdi. Maşallah. Çok güzel gidiyoruz. Şu on altı dakikada bir iki sürpriz daha olur mu ya? Şöyle hani iki tane daha buz, ne bileyim bir tane daha Raptor falan. Olma mı be ya? Devam. Dördüncü S V S C'miz yani iki saatimiz sona eriyor arkadaşlar. Şöyle süresini göstereyim. on dört saniyesi kalmış. Droplarımızda bir değişme yok. O beklenen sürpriz maalesef yaşanmadı. Belki üçüncü Raptor, belki ikinci, üçüncü buz falan diye bekliyordum ama olmadı, başaramadık. S V'miz bitti. Şu mobu da keseyim. Sonra buradan huzurlarınızda defolup gideyim abi. Çünkü hem yoruldum hem bayağı uykum geldi. Benim biraz daha oyalanıp sonrasında J R'ye gitmem lazım. iki saatte toplam aldığımız dropları şöyle bir gösterelim hemen. Bunları aktarayım, öyle bakalım. iki tane Raptor, yedi tane buz, iki tane Magic kağıdı, altı tane talisman. Bu çok az geldi bu arada. bir S T R kağıdı, bir B E S. Yine B E S de az geldi. Bir tane H P kağıdı, bir de çöp. Aşağı yukarı iki M nakit kastık. Zaten ben kitap azaldığı için bir kere town'a düştüğümde kitap takviyesi yapmıştım. Yaklaşık ona da dört yüz küsür K masraf etmiştim. O yüzden birazcık parada azalma oldu. Aslında baktığınızda iki saatte iki M kasabileceğiniz güzel bir slot. Hemen bir hesap yapalım o zaman. Raptorları on M'den sayıyorum. Toplam yirmi M. Busları iki nokta üç M'den sayacağım çünkü iki nokta dört M'e pazarı koyuyorum. Hatta daha bile fazla saymam lazım ama gerek yok. iki nokta üç M'den saysak on altı M'de burası yapar abi. on, yirmi, otuz altı, altı buradan kırk iki, kırk üç M. Şurası da toplasan zaten bir M yapar. kırk dört M. ikide nakit kastık, kırk altı M. Yine güzel bir para kastık. Gel gelelim Raptorlar on iki M falan olsaydı tam elli M kasmış olacaktık. Ama fiyatı düştüğü için on M'den sayıyoruz arkadaşlar. Evet, elimize kolumuza sağlık. Bunları pazarda satmaya hiç uğraşmaya gerek yok. Doğrudan şöyle Sandris'e satıyorum. Evet, bin iki yüz altmış iyi para geldi. Güzel. Emeklerimize sağlık. İnşallah ben uyuyakalmazsam J R'de görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Büyük ihtimalle girerim dedim ama küçük ihtimalle ağır bastı. Maalesef yorgunluktan sızıp kalmışım. J R'ye giremedim. Şimdi de Boro farmındaydık arkadaşlar. Boro'dan çıktık. Rest'ten sonra ne oldu bilmiyorum. Her gün bir drop almaya başladık. Bugün hiç drop yok. Sadece bir tane Iron Impact'imiz var. Bu üç, üç buçuk M falan Eder herhalde. Bunu şuraya koyalım. Üstümüzdeki çöpleri satalım. Akşam B D V'siyle yolumuza devam edelim. Yine bir iki etkinlik yapıp videoyu kapatmak istiyorum. Çünkü şehir dışına çıkacağım. Bir an önce videoyu yetiştirmek istiyorum. En azından bu hafta videosuz kalmamış oluruz. Valla B D V'mize başladık ama şimdiye kadarki en sağlam ekip gelmiş olabilir karşımıza. İşimiz bayağı zor. Yani belki okçuları tekletebilir miyiz diyeceğim de işimiz çok zor ya. Birleme de gelmedi. Şöyle bir sab açtım önüme. C C Priest'leri de var. Yaklaşamıyoruz ki. Bir on çevirdim. C C'miz güzel oynuyor. Şöyle önüme bir tor verdim. C C'mizin sadece toplu A C'si yokmuş. Bir on daha çevirdim. Tamam oyna ona. D B Maliso. Şamarı yatma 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 yatma. Ben yatacağım. Ben yatacağım. Teklimi aldım. Alamadım, mana çektiler. Elimde düşüyor habire. Bir on daha çevirdim. Kaç tane mana çektiniz yahu? Sablı burası. Şamarı yatma. Yatma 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 yatma. Hemen Escanor'a bir D B attık abi. Hala birleme gelmedi. Dolu kadeh Malis atamıyorum. Şimdi attım abi. Şöyle önüme bir tor vereceğim. Önce bir sab aldım. Şamari tekini aldım. Sen asas mısın abi? Dur bakayım. Okçu. Asas olsaydın adam tekletmeye çalışırdım da bir S V S C bastık mecburen. Bir on daha aldım. Biz burada oyalanırken arkadaşlar altar götürüyor bu arada. Şöyle bir tor açtım. Şamari'yi bir tek aldım. Bir on daha çevireceğim. Aldım on. Hemen geldin abi. Şu Read My Lips D B'li. Bir daha subside'dı burası. Çok güzel C C aldı. Hemen ona çevirdin abi D B. Malis. Birleme gelecek mi? Tamam kazanıyoruz gibi de birleme önemli. Abi toplu A C'si yokmuş, o yüzden atamıyor şu an. Tekli dönüyor. Ben aşağıdan birleme için yalvaracağım artık ya. Şamari tekini aldım abi. Read my tek. D B attım düştü. Pandora düştü. Escanor Malis. Şöyle önüme bir sap açmama gerek kalmadı. Tehdit yok şu an. Gerçekten birleme atmıyorlar şu an. Delireceğim yahu. Eyvallah skor üstünlüğümüz var fakat bana çok acil birleme gelmesi lazım ki onu tekleteyim ben. Bizim okçular da vay maşallah. Bak partiyi bana devretti birleme atmak yerine. Tamam şimdi birlememiz geldi. Gel bakayım şöyle D B Malis. Hemen önüm torlu. Escanor'a çevirdik. Süper atacağım atmadım. Şöyle bir mana çekeyim. Malkoç tekini aldım. Dayan dayan dayan. Altarı alın. Bir kişi altarı alsın hemen. Bir on daha çevirdim buraya. Kafam sablı. Kendime kör aldım ben. Şimdi C C Priest'ini tuttun. D B'si düştü. Kafası tor. Açamadım. Tamam. Kal geldi güzel. Bak Pandora abi geliyor. Artı on M D'siyle geliyor şu an bize. Kürüstü D B'li. Bir Malis denedik. Düşer mi acaba? Düşmez ki abi o. dokuz metre seti falan var adam. Bir sab aldım ben oraya doğru. Ben ona bir kürüstü masif aldım. Onlar da beni dolduruyor şu anda. Bir on daha çevirdim buraya. Hemen önden gelen bir daha dolduracağım ama adam bana tek atıyor resmen. Baksana abi attı demeyece. D B Malis üç bin altı yüz vurmuş. dokuz metre set artı on M D bu arada. Sol elini tam bilmiyorum ama iyi vuruyor. Hemen şu arkadaşa çevirteceğim. Bir açılmam lazım. Şu an bendeler. Bir T P lazım. Ben kendime bir kür alacağım ama yine tekleneceğim ki ben. Abi çekmeyin şu manayı yeter. Amma mana çektiniz. Malkoç'u kurtar süpersin Mage be. Kürünü aldım. Tam birlediğimiz arkadaş düştü. Şimdi Warrior'a çevir D B'li. Arkası torlu. Çektim buranın manasını. C C Priest'imiz düştü. Bir on çevireceğim. Dene dene denedim. Şimdi bir sab aldım kafama. Tuttun C C Priest'i D B'li.
Bir kişiyi daha yedi bizimkiler. Bravo valla. Bir kür alacağım. Altar, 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 altar. Tamam, altarı bizimkiler alıyor. Bir on çevireceğim. Yine elim düştü. Aldım on. Hemen şu My Brave D B'li Malisli. Ben şu altarı bir alacağım. Mecbur ben alacağım. Alamadım. Kim aldı bilmiyorum. Malkoç tamam. Attım sana bir C C. Pandora beni boyuyor D B'li. Bir on çevirdim. Kalkan tak abi. Kalkan tak. Kalkan tak. Tamam, kürünü falan aldım. Önüne doğru sürüyor. Bir de Malis attık ona. Kür üstü. Çok güzelsin. Çok güzelsin. En azından tehdidi savuşturmuş olduk. Bayağı sağlam bir ekibe karşı iyi bir direnç. İyi de bir kill çıktı ortaya. sekize sekiz bir kapışma söz konusu. Hala çıkmadılar. Bizden çok daha sağlamlar ama bizim okçular maşallah resmen yaklaştırmıyorlar üzerlerine. dört yüz yirmi dörde otuz sekiz. Birkaç kill alınca bitecek artık. Şu arkadaş Malis. Bunu nasıl açtım ben? Şuna basınca mı? Heh, tamam. Tırnağa basınca açılıyormuş. Şöyle arkadaki okçular. Birini D B'liyim. Elim düşmezse ki düşüyor. Ya bu kadar el düşmemeli artık ya. Çok güzel T P. Bir on aldık abi. Hemen Z'ye gelen Escanor D B'li. Malisli. Şöyle arkasına bir tor verdim. Gitti o. Çektim buranın bir daha manasını. Hemen şu Priest'i tuttun. Süperli. Malisli. O da gidecek. Gitti. Güzel. Dombra, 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 dombra. Hemen dombrayı tuttuk. D B'li abi. Ben niye D B atamıyorum? Heh, şimdi attık. D B Malis. Bizim mage'e bir destek. Vallahi mage kendi tek başına kesecek. Vay vay vay, bizim mage ne yapıyor? Abi sen ne yapıyorsun? Sen çıldırmışsın. Tek başına kesiyordu adam. Bir daha Malis. Helal vallahi mage ya. Tek başına kesiyordu adamı. Güzel. S. Güzel bir galibiyet. beş buçuk emlik mavi kutu hayırlı olsun. Hemen C Z'ye geçelim. Kill görevlerimizi bitirelim. Sıradaki etkinliğimiz F T. F T'den sonra J R yapacağız. F T'ye girmeden önce de şöyle göstereyim. yirmi tane Manes Orb kastım. Manes etkinliğine girdim. Elim biraz alışıyor gibi ama yine bu skill sıkıntısını yaşıyorum. Bu sefer de mesela buff geldi, C C geldi ama A C gelmedi. Herkes staff'la oynarken biz yüzde üç yüz elli veren skill'le oynuyoruz falan. <laughs> Sıkıntılı yani. Neyse, mavi kutumuzu aldık, çıkalım. Toplamda bu arada Manes Orb sayımız yüz beş. yüz yirmiye tamamlayıp tam dört hafta boyunca kullanabileceğimiz V I P key'imiz olacak. Yani önümüzdeki bir buçuk ay V I P key'siz kalmamış olacağız. Zaten bunun bitmesine daha çok çok var. Bakayım şöyle on dört sıfır beş diyor. Aynen tam yirmi gün var mesela. yirmi sekiz günde oradan gelse kırk sekiz gün kafamız rahat yani anlayacağınız. Şimdi hızlıca geçelim J R'ye. J R'de inşallah kazanıp Silver Gem'lerimizi alalım, çıkalım. F T sonrası J R'mizde deva keserek kazanıyoruz. Bir Green Gem, iki tane Fortified Silver Gem hayırlı olsun. Hemen geçelim bir boss turu, sonrasında P K. Bugünün son etkinliğini yani gece üç F T'sini bitirdik. ikide yine karşımıza rakip çıkmadığı için maalesef mavi kutu alamadık. Bankada bu arada üç tane Temple Coin olmuş. Ben bunu sonradan fark ettim. Bunu da maviye çevireceğiz. Toplamda mavi kutumuz beşe yükselmiş olacak bu şekilde. Bilginiz olsun ve bu videonun da burada mecburen sonuna geliyoruz. Dediğim gibi şehir dışına çıkıyorum. üç gün kadar yokum. Yayınlarla devam edeceğiz. Bir sonraki videoda malumunuz birazcık gecikmiş olacak. İdare ediniz efendim. Bu videoda da elimden geldiğince çara G B kasmaya çalıştım. Bankadakilerin nederini zaten az çok tahmin ediyorsunuzdur. Bugün ben bir üstün körü hesap yaptım. Burası neredeyse bir G B falan yapıyor. Yani döndüğümüz zaman kendimize bir tane peri alıp o şekilde devam edeceğiz. Premiumumuzun da bitmesine zaten görüyorsunuz yirmi saat var. Fakat ben bu yirmi saati maalesef değerlendiremeyeceğim. Ve artı üç günümüzde farklı şehirde geçeceği için maalesef etkinliklerden geri kalacağız ama yapacak bir şey yok. Döndüğümüzde şu War Premium'u kırdıracağız. Bu yedi günlük süreçte de dört buçuk beş G B para Biriktirip Switchblade'i almaya çalışacağız. Şimdilik vermem gereken bilgiler bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz ve eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. O kadar mesaimiz var, nereye gidiyorsun der bir insan.